Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar.
Welcome to Wild Rift.
Bugün Amumu oynayacağız jungle'da.
Where are we going?
Bak, kellik yapıp da jungle'ıma dalma Vi. Aferin. Adamın asabını bozma.
Minions have spawned.
Şöyle şuraya bir totem atalım. Görüşümüz olsun değil mi? Karşıda Zıp Zıp Orhan diye bir <laughs> adam var. Lee Sin. O da jungle'da. Ya senin ben Red var ya.
First blood. Ally slain.
Red neden böyle mallık yapıyorsun?
On my way. On my way.
Gelin lan yardım edin. Yeteneğe kaçırdım.
Middle turret is under attack.
Serapine gelir misin yani? Ha, yetenek. Hasar vermiyor ki.
Top turret is under attack.
Çarpımızı da atalım. Can geçsin can. Aa, çarp bir daha geliyor, bir daha atacağım.
Let's find some friends.
Geber.
Middle turret is under attack.
İkinci yeteneği açtım. Bilgisayarda ne diyorsanız deyin. Bana ne? <laughs> Oğlum yürü git lan. Öldürdü ya bu beni.
Where are we going? Come play with me.
Lan yürü git. Ağzını kırdım. Şunu kapatalım. Böyle çarpımızı da atalım hızlı hızlı. Ama ikinci yeteneği sayesinde çok hızlı orman dönüyor. Hemen iki kurt gitti bak.
Ally slain.
Bak ikinci yeteneği işiniz bittiğinde kapatın. İsraf olmasın. Sonuçta değil mi? Aa, sen yanlışlıkla mı patlattın onu? Ben alayım ya, israf olmasın.
Where are we going?
Şuradan hemen gidelim. Şöyle hemen. Hızlı hızlı. Çok hızlı orman dönüyor.
Top turret is under attack.
Bu ikinci yeteneği sayesinde. Çünkü ikinci yeteneği hasar veriyor. Öl lan artık. Ağzını kırdım.
Okay.
Ben buzlu çarp alacağım. Aha tutturdum.
Let's be friends forever.
<laughs> Ağlama lan. Beni de ağlatacak. <laughs> Lan Lee Sin ortada. Baskın yemeyelim.
Let's find some friends.
Çarpımızı atalım. Bak Lee Sin burada.
Attack this champion. Middle turret is under attack.
Ne oluyor lan? Lan Yasuo.
Danger. Enemy killing spree.
Where are we going?
Yuh oğlum, ne ara killing spree yaptınız herifi? Ya kaybettik kesin ya. Aa, 5. level oldu.
Let me give you a hug.
Hemen şöyle hızlı hızlı golemlerimizi de alalım. Alta bir baskın. Ve Jinx ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Retreat.
Öyle hemen hızlı hızlı hızlı. Hızlı kardeşim.
Okay.
Retreat.
Tamam, okey.
Top turret is under attack.
Okey. Lan oğlum yanlış yeteneğe bastım. Bir gank denesek. Neyse. Tamam, Lee Sin diğer yerde yampir almış. Bloom var mı? Yani.
Aw.
Gromp. Aha, Gromp var.
On my way.
Beleş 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 beleş.
Come play with me.
Beleş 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 beleş.
Middle turret is under attack.
Yakalanırsak ölebiliriz.
Enemy rampage.
Ya oğlum siz ne yaptınız sanıyorsunuz? Buraya bir totem atacağım ben.
Let's find some friends.
Middle turret is under attack.
Ya öldük ya. Çarpımızı da atalım.
You have been slain.
Of ya.
Top turret is under attack.
Neyse. Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Top turret is under attack.
Ya o Fiora'yı kastırdınız.
The dragon has spawned.
Herif 7 level olmuş.
Retreat.
Okay.
Lee Sin sizi tokatlıyor mu? Yok. Neyse, orman dönmeye devam.
Middle turret is under attack.
Gagalar geçeceğim önce. Bir gank denemesi yapmak istiyorum. Buraya çok kötü oldu ya onu verdiğimiz.
Let me give you Let's find some friends.
Aslında bir de bir gank denemesi yapabilirim. Lee Sin geliyor. Lee Sin geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Enemy slain.
Çarpımı kullanmayacağım.
Shut down.
Mid'de atacağım. Aa, kestiler vallahi. Ya atacağım artık var ya. Geliyorum, geliyorum.
Engage.
Aw.
Turret is under attack.
Burada görüşü var herhalde Yasuo kardeşimizin. Şuraya bir görüş atalım.
Danger.
Allah geldi.
Come play with me.
Aa, al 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 al. Lan lan lan, ölsün ölsün. Hadi göze.
Enemy slain.
Oy çok iyi aldık ha.
Let's find some
<laughs> Şeyin müziği geldi. KDA'nın. Evet. Red buff. Lee Sin'i kestik.
Let's be friends forever.
Güzel oldu. Sen ne geziyorsun lan ormanda? Lan ağlama ağlama ağlama. Beni de ağlatacaksın.
Bottom turret is under attack.
Okay.
O Ezreal'a bir baskın yapasım var emme.
Retreat. Top turret is under attack. Under attack. Retreat.
Geliyorum Ezreal. Geliyorum.
Ally slain.
Come play with me.
Tamam. Sonra ne yapıyorsun yani?
Aw.
Lan niye base atıyorsun? Ha, item alacağım. Tamam.
Middle turret is under attack. Top turret is under attack.
You can do it.
Bottom turret is under attack.
Ya oğlum. Ne lan bu?
Okay.
Kim gitti lan üst koridora?
The Rift Herald has spawned.
Ya Jinx senin var ya. Tak.
Engage. Middle turret is under attack.
Şurada mısın? Aslında dalardım gerçekten.
Let's be friends forever.
Danger.
Ha doğru doğru. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Şurada Yasuo'yu tutarsam bir dalarım aslında. Şuraya bir totem atalım. Ha, ejderha dalıyor.
Ally slain.
Ejderha ben bir dalayım.
Okay.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Lan. Kusura bakmayın kankalarım. Ama benim gitmem lazım. Ya dur, şurada meyve varsa alayım.
Where are we going?
Yok.
Danger.
Come play with me.
Yavaşlattım onu.
Middle turret is under attack.
Ya üf, canlarımıza bak ya. Tutup da almak istiyorum ama.
Turret lost.
Ya 3 kişi biz burada ne yapıyoruz? Al oğlum onu. Al ya. Yasuo'nun canına bak ya. Dalınsanız oğlum azıcık.
Middle turret is under attack.
Cebimde 2K para var. Şu Fiora'nın canına bak.
Bottom turret is under attack.
Oğlum.
Group.
Fiora, Fiora. Ya.
Middle turret is under attack.
Ben şu bir Lee Sin'i.
Turret lost.
Geliyorum Lee Sin.
Top turret is under attack.
Let's be friends forever.
Alın oğlum.
Bottom turret is under attack.
Alın oğlum, buradan oyun döndüreceğime inanmıyorum ama. Lan?
Retreat.
Ya senin var ya şerefsizliğisin. Ya çam.
Retreat.
Play with me.
The enemy team has slain the dragon.
Ya senin var ya. Jinx yürü git ya. Ne yapıyorsunuz siz orada? Evet.
Where are we going?
Aç şuraya çarpı. Dalacağım ben, dalacağım. Lan var ya hepsini.
On my way.
Atak oğlum ya.
Engage.
Tuttu beni ya.
On my way.
Dalın oğlum, dalın oğlum, dalın, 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 dalın.
Enemy slain. Enemy slain. Double kill.
Hop tutamadım. Vur oğlum.
Double kill.
İşte bu.
On my way.
İşte bu. Biz buyuz.
Enemy slain.
Tamam, tamam. Yavaş, sakinim. Uy, Blue'su da varmış. Şimdiki senin yakana yapıştım işte Lee Sin. Adam olacaksın lan.
Attack the turret.
On my way.
Ağlamayı kes, ağlamayı kes.
Danger. Danger. On my way.
Buradan şöyle bir. Oğlum Fiora'yı mı öldüremiyoruz ya?
Retreat.
Okay.
Retreat.
Şimdi Lee Sin gelecek, benim ağzımı yüzümü kıracak. Tamam, azıcık kaldı. Azıcık azıcık flash'ım var, kaçarım. Hehe, ne oldu lan kel Lee Sin? Ağzını yüzünü kırarım lan. Bakalım ikinci item tamamlanıyor. Şuradan Ezreal.
Ally on my way.
Ezreal, Ezreal.
Group. Ally slain.
Dal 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 dal. Dal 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 dal.
Enemy double kill. Ally slain.
Ezreal'ı burada tutarsam.
Top turret is under attack.
Aha burada.
On my way.
Lan oğlum tutamadım.
Top turret is under attack.
Let's find some friends.
Turret lost.
İşte dur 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 dur. Bir base atayım, bir base atayım. Herifler burada.
Inhibitor turret is under attack. Baron Nashor has spawned. Inhibitor turret is under attack.
Ya ultim boşa gitti oğlum ya.
You have slain an enemy. Ally slain. Double kill. You have slain an enemy. Shut down. Enemy slain.
Öldür oğlum onu, aferin. Benim bir base atmam lazım.
Going?
Ya gerek yok, aşağıya Yasuo'ya dalarız.
Group.
Atak atak.
Engage. Bottom turret is under attack.
Tutamadım onu. Tamam.
Come play with me. Let's find some friends.
Attack the turret. Danger, danger.
Let's
Enemy danger, danger. Enemy danger.
Oy!
You are on a killing danger. Inhibitor turret is under attack. Enemy slain.
find some friends.
Oy çok iyi dalıyoruz. Seraphine sen koru orayı. Koru orayı aslanım. Dur dur dur, minyon gelsin. Minyon gelsin, sabırlı olun.
Danger.
Red buff, red buff.
Group, the dragon has spawned.
Ben onu bir alayım kardeş.
On my way. Engage.
On my way.
Friends.
Çarpma 4, 3, 2.
Your team has slain the dragon. Enemy slain. Retreat. Retreat.
Dur şurada Ezreal'ı gördüğüm an direkt işaretleyeceğim. Tamam yok. 3K para var. Bir dönelim.
Where are we going?
Ben bir kaçayım ben. <laughs> Vallahi çok. Olmaz. Olmaz da alamam ben oraya.
Where are we?
Yasuo seni tokatlarım yeğenim, adam alacağım. Bakalım. Lan. Tamam.
Retreat. Retreat from the enemy champion.
Bir tane anetimi.
Slain. Danger.
Atak oğlum atak.
Attack this champion. Slain.
Ben buradaki herifi tokatlarım. Blitz gel bakayım.
Okay.
On my way.
Lan.
On my way.
Let's be friends forever.
Hop.
Rampage.
Hehe.
Where are we going?
Enemy slain.
Döverim lan adamı.
Hey, come back.
Retreat. Danger.
Çok iyi. Çok iyi lan.
Attack Baron.
Nereden döndürdüm lan ben? O bu Fiora beni doğrar. Ama 13 saniye sonra senin de içinden geçerim. Canımın dolması lazım. Şuradan meyve yiyip pusup almamız yok mu bunu? Alırız lan.
Let me give you a hug.
Alırız oğlum. İnanıyorum lan. Tokatlayacağım seni yani. Dur geçecek o buradan. Orada o geçecek buradan. Onu tokatlayacağız. Geç hadi.
On my way.
Aa.
Let's find some friends.
On my way.
Come play with me.
Bir ağlayalım. <laughs> Minyonları. Aha.
On my way.
Bakalım.
Okay.
Şuraya bir totem atalım.
An ally has reconnected.
Lan niye ayrıldın oyundan?
Retreat. Retreat.
Niye Richard lan, canınız mı yok?
Retreat.
Atak oğlum.
Retreat.
Let's find some friends.
Engage. Engage.
Gelin.
On my way. On my way.
Let me give you a
On my way.
Where are we going?
On my way.
Ya müzik çalma lan. Gel. Bak bir anda hepsini bir anda tokatlayacağım bak.
Retreat.
Hop. Tutamadım.
On my way.
Duvarı geldi. Yeter lan.
Enemy slain. Rampage. Ally slain.
Bunu tokatlıyorum ben.
Killing spree.
Hop.
You are unstoppable. Killing spree.
Tokat nasıl tokatladım ama.
On my way.
Ağlayarak vuralım.
Enemy turret destroyed.
Oy lan ben nasıl döndürdüm lan?
On my
<laughs>
Friend.
attack Baron. On my way. Attack Baron.
Aa, oyunu bitiriyorlar.
Attack the Nexus.
Evet, Attack the Nexus. Doğru. Doğru söylüyor gerçekten.
Attack the Nexus destroyed.
Geliyorum. Flash mı atsam mı diye düşünüyorum.
Where are we going?
Lan oğlum oyunu buradan döndürdüm buradan.
Engage.
Oy. Nasıl? Oyunu o.
Victory!
Nasıl lan? <laughs> Of, nasıl oynadım ama. Neyse. Hiç konuşmadım lan. Aa, bronz 2 olduk. Hehe. Lah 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 lah. Bakalım MVP kimmiş? Aa, Jinx. Ben 13K param var. 5-2. Şuna bak, 11 tane. Lan dur dur. Kardeşim. Bak bak. Bak zıp zıp Orhan. <laughs> Oğlum bu ne lan, bu ne? Arkadaşlık isteği atak şerife. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Devam için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.